Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 3 Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Direkt görev gidelim. Michael'ın son günü.
Hey, I'm bored. When you gonna drill me?
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long, and they need to be taught some respect. Lips Forelli is stuffing his fat face in the St. Mark's Bistro, so steal his car and take it to 8 Ball's Bomb Shop by the car.
8 Bay'a girip Marco Bistro'da bir adam varmış.
You know 8 Ball, right?
Onun arabasına bomba yerleştirecekmişiz.
Just clear there with the bomb, then park the car where you found it. I did exactly what I told you to do.
Sonra parka geri koy arabayı, çık ve izle diyor.
But hurry up, it takes forever.
Dikkat et, Forelli'lere yakalanma diyor bize. He, süre vermiş bize 5 dakika içinde, 5 veya 6 dakika içinde adam çıkacakmış. Hocam nerelere girdin? Şöyle gidelim bakalım. Bu arada daha çok GTA 3 Definitive Edition'ın gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 300 aboneye doğru ilerliyoruz. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Bazı arkadaşlarımız da diyor işte niye orijinalini oynamıyorsun? Arkadaşlar orijinali çok kötü grafikleri var. Yani video kaliteli olmaz. O yüzden Definitive Edition oynuyorum ki video hem kaliteli olsun hem de eğlenceli olsun. Bindik arabaya. Forelli arabasını al. 8 Ball'daki garaja git, orada bomba yerleştir diyor. Diyorsun. Dikkat et diyor, arabaya bir çizik olmasın. Arabayı o zaman bir yere çarpmayacağız. Çok güzel. Devam edelim. Çık yukarıya. Yes. Evet, bomba yerleştirdik. Aa bak, bombayı aktifleştirme butonu da varmış. Geri geri gelelim şöyle dikkatli. Çok güzel. Devam edelim. Bu arabayı da bu arada seviyorum ya. Neden bilmiyorum. Devam edelim bak. Geç abi, geç abi. Bu görevde maalesef trafik kurallarına uymamız lazım ve süre vermiş. X'li bir görev. Gidelim bakalım. Tamam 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 tamam.
Devam et, devam et, devam et. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aha geldik, vallahi geldik. Huhu. Riskli gibi görev bu arada. Bombayı aktif et diyor ve buradan çık, çık oğlum çık. Atla. Oğlum aktif edecek, kaç lan kaç. Geldik. Evet geliyor. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Bin kanki. Bindi. Bomba çalıştı. Bam. Güzel görev. Görevi beğendim ama riskli bir görev. Arabayı çarpmayacaksın. Dikkatli geleceksin. Üstünde de süre var. Riskli bir görevdi ama tek de hallettik arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz bakalım. Çok iyi. Benim araba olmam lazım derken Patriot buldum. Çok güzel. Ver abi bana Patriot'u. Bu ne lan? Aa ben Patriot'a bindim de. Bana bir şey verdi. 15 tanesini 20 saniyede geçme mi? Deneyeyim mi? Yok ya, uğraşamam. Aa gene geçti görevi. Allah. Ben bu Patriot'u alacağım, kafaya taktım. Yok abim yok, boş ver ya, uğraşamam şimdi, görev falan var. Hikaye üzerinde ilerliyoruz. Ver abim bana aracı ya. Görevimiz var, biz Patriot'lu görevlerle uğraşıyoruz ya. Devam edelim bakalım sıradaki görevimiz neymiş. Hadi geldik. Çok güzel. Farewell Chunk ile Chong. Çinliyi haklama.
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia, Colorado, decided whatever they show Anyway, he's got a pool stand down in Chinatown.
Yeni gangster varmış Kolombiya'da. Onlar buraya gelmiş. Yemek festivali varmış.
That rat sold his last stir fry.
Orada bir tane şey var.
I want you to take him out. If you need Piece, go around back of ammunition.
Altı yere git ammunition al diyor.
Yourself with a nine. You know where it is.
Tamam. Anladım. Bir tane ammunition alacağız arkadaşlar. Arka taraf bahçede varmış. Onu alacağız. Oradan da Çinli'yi haklamaya gideceğiz. Şimdi ammunition nerede? Bak Çinli burada. Bak Çinli burada. Ammunition da burada. Ben ilk başta ammunition'a geçeceğim. Hadi bakalım. Devam edelim. Bu taraftan ilerleyelim. Çok iyi. Oğlum karakter ne ara yoruldu lan, koşsana. Çok güzel. Aldık silahımızı. Geri arabaya binip o Çinli'yi haklamaya gideceğiz diyorsun he. Gidelim bakalım arkadaşlar. Çok iyi. Geldik. Shotgun 15 tane mermi shotgun var. Bak hepsi var. Arkadan Çinli'yi görüp vurabilir miyim? Yok abim. Ama polis var. Aha. Arka taraftan şöyle alamaz mıyım? Kaçıyor. Gel lan buraya. Kanki kusura bakma ama görev için. Maalesef. Oğlum sıktım. İn lan arabadan. Ne oldu, kaçıyor mu? Kaçıyordun hani. İşte bu iş bu kadar be. İşte bu bu kadar be. Kaç. Şeyi değiştiremez miyim ben? Bir dakika.
Hı. Böyle daha iyi. Sıradaki görevimize geçelim bakalım. Çok hızlı bir görevdi. Zorlanacağımı düşündüm ama kolaymış. Devam edelim. One yani ne derler buna? Ne diyeyim bilmiyorum ki. Dolmuş çalma diyeyim.
All right, we're gonna hit the payroll van.
Van var arkadaşlar.
Casey and break down every day.
Onu çalacağız işte.
Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. And take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now, I won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
Bize iş veriyor ama böyle işler görmedim ben. Şimdi bir tane van var arkadaşlar. Onu alacağız. Bir dakika dur. Şunu alayım. Bu araç daha hızlı. Çok iyi. Araç kurşun geçirmez bu arada. Hadi bakalım, inşallah alabiliriz. Kolay bir görev olacağını düşünüyorum. Şöyle koş. Yapıştır bir tane. Bir yıldız geldi bile şimdi. Aha çöp kamyonu. Ver bunu, ver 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 ver. Koş. Bundan daha iyi demeç veririz bu arada. Bir şey değil mi? GTA Vice City ile aynı fizik var bu arada. Bakalım GTA 3'te de var mı bu? Aynen. Daha fazla hasar veriyor. Kankim bak. Zaten kazanacağız. Allah için uğraştırma beni. İn araçtan ya. Çıkmayacağım lan yolundan. Oh my god. Bu arada hasar vurduğunda işlemiyor. Sadece ben hasar vurduğumda işliyor. İn araçtan. Oo, ne oldu oğlum? Hiçbir şey anlamadım bu arada. Yapmayın hocam bana böyle bug'lar ya. Evet. Zor bir görev. Evet. Oyunun ilk zor görevi. İlk mission failed'ımızı da aldık bu arada. Neyse devam edelim. Ben seni araçtan indiremiyor muyum? Araçtan indiremiyor muyum ben seni? Ben seni indiremiyor muyum araçtan? Yok, indiremiyorum.
O zaman şöyle yapacağız. Ben bunu vurur... Aha. Vallahi aynısı. Kanki aynısı bak sayılır değil mi? Ya polis git Allah için. Abi bu oyundaki polisler var ya. Ah. Oğlum bu ne? Lan ufak parça vurdum, ne polisi getiriyorsun sen bana ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar, herhalde bayağı uğraşacağız. Olmaz böyle hocam. Ayıp. Arkadaşlar tesadüfen her şey olabilir. Sinirlenmek istemiyorum. Kapat o tarafı da. Git abi çarp buna güzel bir tane bak. Çarp. Baksana ya. Hocam böyle bir görev dünyada görülmemiş. Böyle saçma görevler var mı ya GTA 3'te? Ama bak böyle ilerletiyorum. Bir yıldızda normalde araç gelmemesi lazım. Görevdeki polisler daha zor, bunu fark ettim. Bak bir yıldızda araç geliyor bana. Bir yıldızda ya şu sahalarda insanların yürüdüğü yerlerden çıkar ya da spawn olurlar işte bir yerlerden, ama araçtan böyle gelmezler. İki yıldızda gelirler. Ya yürü git. Kankim sal aracı ya. Bak sıkıyor ya. Uf. Ne oluyor oğlum ya? Polisler benden daha çok suç işliyor. İn lan. O araçla ineceksin oğlum. Zorlayacağım seni. Yürü git lan. Ona binmeyeceksin. Bin buna. Koş. Kurşun geliştirilmez. Sıkıntı yok. Patlarsa ama bu sefer gerçekten yani kötü olur. Koş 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 koş. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Abim çık ya. Ben vurduğumda işlemiyor ama. Niye şimdi işliyor? Abicim yürüyün gidin. Ana. Ulan salmıyorlar, kıl geçer gibi geliyorlar. Bu görev polisi bu arada. Çok belli bu görev polisi.
Geldim. Bakın görev polisi arkadaşlar. 3 yıldız bir anda gitti. Kaçtık. Zor bir görev, zor bir görev, zor bir görev. Böyle zor görev yok hocam. Böyle zor görev yok. Bin araca bin. Şimdi ise son bir kere arkadaşlar gene Joey'den görev yapacağız. El Bro wants to offer you an opportunity. Get to the payphone in Hepburn Heights if you want more info. Ha, telefon görevleri yok. Gerek yok. Telefon görevi istemeyiz. Geçelim bakalım. Cipriani.
Yeah, no, sweet.
Tony Cipriani. Cipriani ne diyorlarsa.
You know what I mean? Oh, here's the guy.
Bu GTA Liberty Stories'teki karakter.
Italian and he's no mechanic, but he could get things done.
Aynen.
This is Pop's capo, Tony Cipriani.
Yeah, I'm Tony Cipriani.
Take him to Mama's restaurant in St. Mark's, all right? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay?
Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first. I got a bit of business to take care of. Those washerwomen ain't been paying their protection money. And watch the car. Joey just fixed this junk heap. So no fancy crap, okay?
Gidelim bakalım. Buradan geçelim. Hoppa. Bu taraftan geçeceğim.
Hey, watch the car. I said no fancy crap.
Bağırma lan. Geldik.
Wait here. Keep the engine running. This ain't a social call.
Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Yukarı çık.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Efsane. Güzel güzel geldik, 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 geldik. Huhu.
The Triads think they can mess with me.
Triadlar bana karşı geliyor. Kanki sen bittin ya. 1987'de ya 87 diyorum. 1978'de iyiydin ama. GTA Liberty Stories'te oynayabilirsiniz. Ben de oyunun serisini yapacağım bu arada. Evet, görev tamamlandı. 3000 dolar da aldık. Evet, yeni bir göreve geçelim o zaman. Son olarak da arkadaşlar, bu adamın bir tane görevini yapalım ya. Taking out the laundry. Aha.
Kid.
Gel otur çocuk.
Damn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
No son of mine gets to buy some triad.
Yeah, sorry, Ma.
Özür dilerim anne.
Yes, Ma.
Evet anne.
I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your way. 8 Ball can supply you with what you're gonna need.
8 Ball sana ne olacaksa verecek diyor. Aha bak, Triad arabaları burada, bunları patlatacağız. 8 Ball ne istiyorsa verecek de 8 Ball'un yeri neresiydi? Heh. Şu yukarı taraf. Gidelim bakalım. Bu sefer bir 4 görev yapalım arkadaşlar. Bir bonus görev ekleyelim dedim bu videoya. Normalde daha yeni şimdi bitirecektim videoyu ama bir bonus görev yapalım. Geldik. Bana ne verecek buradan? Sen şaka yapıyorsun. Bomba mı? Oğlum var ya, bir şey diyeyim mi? Laundry'ler diye bir şey kalmadı. Bomba verdin ya sen bana. Geç buradan. Çok güzel. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Aha. Gitti lan. Bekle, kırmızı ışık duracak burada. Kardeşim senin durman lazım. He. Ver bunu bana. Şimdi bu arabayı burada işini göreceğiz.
Bombayla patlatacakmışız. Attım bombayı. Patla. Bir tanesi gitti. Diğerlerini de şimdi avlayacağız. Ver bana aracı kanki. Bak diğeri de zaten geliş yolunda. Hemen onu da alalım. Dön buradan. Çok iyi. Oğlum araç gidiyor bu arada. Haber gelmiş mi? Yo, normal gidiyor. Ben seni burada alayım alayım. Hiç uğraş. İşte GTA 3 arkadaşlar. Zor. En zor GTA oyunlarından bir tanesi. Bu araya getir abim. Burada patlatacağım bunu. Burada bunun işini halledeceğim. İnşallah polis gelmiyor. Çünkü açık yerde hallediyorum. Polis gelecek büyük ihtimal. Of. Bu oyunda bir araç patladı mı? Tüm araçlar gidiyor. Evet, bir tane daha patlattık. Şimdi kaç tane kaldı? Bir tane kaldı. Bir tane araç sadece kaldı arkadaşlar. Bir şey değil mi? Bu uğraştırıcı bir görevmiş he. Ver abim arabanı bana. Gidelim şimdi diğer aracı da patlatalım. Hızlan abim, hızlan abim. <clears throat> Patlat. Devam ediyoruz. Böyle dönelim. Bu arada GTA 6 çıkacak. Oyun harbi sarıyor ya. Eski GTA'lar bana göre daha iyi bu arada ya.
Allah kahretsin. Ama tabii ki de zor. Bak ben buna ufaktan çarptım, bu artık Hüseyin Bolt gibi kullanacak yani arabayı. Değil mi? Evet. Her GTA'da olan şey. İn lan. İn oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya. Adam baksana nasıl sürüyor. Sanki gerçek online oyuncu gibi. NPC'ye baksana nasıl kullanıyor oğlum arabayı. İn lan. Sen mi ben mi? O. Evet o. Abi sağa döndü herif. Allah'ım fake atıyor. Allah Allah. Oradan mı döneceğim? Vallahi buradan dönüyor. Şimdi gel. Gelmeyen en adi odur. Aha patlıyor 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 mu? İşte bu be, işte bu be, işte bu be. Mükemmel, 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 mükemmel. 10 kere mükemmel. Bir sonraki videoda arkadaşlar Joey'nin görevini yaparız. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. GTA 3'ün 3. bölümü bu şekildeydi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.